Herkese merhaba.
Hoş geldin babacığım.
Hoş buldum benim güzel kızım.
Hoş geldin evladım.
Kalkma Makbuş Sultan. Hatta herkes otursun. Size bir şey açıklayacağım.
Aileye özel bir şeyse ben...
Yok canım. 2 günlüğüne de olsa aileden sayılırsın.
Hadi baba söyle artık, meraktan çatlayacağım.
Yoksa hafta sonu tatile mi gidiyoruz?
Hayır canım.
Buldum, hep beraber Galatasaray maçına gideceğiz.
Ay çocuklar bir durun da söylesin adamcağız evladım.
Biz Simge'yle önümüzdeki ay evlenmeye karar verdik.
Ne?
Ne?
Hı hı.
Kimse gelmeden şu kahvaltıyı hazırlamalı. Sonra çok zor oluyor. <laughs> Aa, şeyi unuttum. Şu Yağmur'un en sevdiği şeyi. <laughs> Merhaba. Bunun adı neydi ya? Neydi senin adın? Tabii konuşamazsın. Salam değil, sucuk hiç değil. Hatırlayacak gibiyim ama hatırlayamıyorum.
Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Yo. Bunun adı neydi?
Sosis.
Hah, sosis. Sosis tabii.
Sosisle mi konuşuyordun?
Evet. Hayır, hayır. Hayır.
Proje için tekrar teşekkür ederim.
Hı hı.
Oh. Ne oldu? Yoksa çocuklar gibi sen de mi kızgınsın bana?
Ben mi? Yok canım, beni ilgilendirmez. Yani. Ah!
Hay Allah.
Ay ne yaptım ben yine? Özür dilerim.
Çocuklar kahvaltıya inmek istemiyorlar.
Of.
Ben onları getiririm.
Aa, nasıl hazırlamış 5 dakikada bunca şeyi? Ne hamarat kız.
Hamarat. Aynı zamanda da sakar. Ayrıca sosislerle konuşuyor. Garip bir kız. Çok garip.
Kızım yapsana kahvaltını.
Canım istemiyor.
Benim de.
Ne oluyor şimdi? Bu tavırlar bana mı?
Yani.
Yani. Çok bilmiş cüce seni. Ne oluyor çocuklar?
Simge'yle evlenmeni istemiyoruz.
Evet baba.
Bakın, hepimizin düzenli ve huzurlu bir yaşama ihtiyacı var. Ben o yüzden...
Biz böyle çok huzurluyuz.
Çitlenmek ah!
Ne var Makbuş doğru söylüyor. Asıl huzursuzluk yapan o kadın ve gıcık kızı.
Emre, bazen büyüklerin işine çocukların aklı ermez.
Ya baba ya. Neden ermezmiş?
Bizim de fikrimizi söylemeye hakkımız var.
Hayır efendim, yok. Siz tam anlamıyla şımarıklık yapıyorsunuz. Kadıncağız sizin için daha ne yapsın? Kendini paralıyor. Özge'ye gelince, onu aranıza almadığınızı, sürekli dışladığınızı biliyorum.
Hiç de bile.
Yeter artık. Konu kapanmıştır. Uzatmayın.
Ben doydum.
Ben de.
Makbuş Sultan. Ne yapacağım ben?
Annelerinin yerine birilerini koymaları o kadar zor ki. Kiminle evlenirsen evlen. Karşı çıkmaları çok normal. Yavaş yavaş alışacaklar Hakan'cığım. Ne yapalım?